Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle punch nakışla yapılmış bir toka işleyeceğiz. Bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bununla birlikte aynı mantıkta bardak altlığı da nasıl yapılıyor onu anlatmış olacağım size. Önce kullandığım materyalleri göstereyim. Ben standart Amerikan bezi üzerine nakış yapacağım. E, bunun sebebi de e, benim artan kumaşlarım vardı. E, genel olarak kestiklerimden kalan. Onları değerlendirmek istedim. Ama normalde Amerikan bezini ben çok sevmiyorum. E, ardını kapatmak için keçe kullanacağız. Toka aparatı. Ve e, normal amigurumide kullanılan e, pamuklu koton ipler. Bunlar pamuk akrilik karışımlı. Bunları da şöyle bırakıyorum. Desen olarak ben e, şöyle söyleyeyim. E, ben çok bir, bir şeye bağlı kalmıyorum genel olarak. E, kafama göre çizeceğim şimdi. Öncelikle çizmek için cetvel gibi bir şey kullanacağım. Çünkü dikdörtgen bir toka yapmak istiyorum. Tabi burada e, olay tamamen size kalmış bir şey. Nasıl e, yapmak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Bu tamamen size kalmış bir şey dediğim gibi. Nasıl arzu ederseniz öyle tasarlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Önemli olan size özgün olması. Ben şimdi spontane çiziyorum. Ben şu an çizerken e, kurşun kalem kullandım. E, ama e, dediğim gibi sizin elinizde farklı materyal vardır. E, ısıyla uçan kalem vardır. Onu kullanabilirsiniz. Özellikle acemiyseniz o daha güzel, hani e, sizin için işe yarar olur. Ben e, burada rastgele desenler işleyeceğim için amacım çünkü e, zaten nakış anlattım ben diğer videolarımda size. Amacım tokanın nasıl yapıldığını göstermek. O nedenle daha basit bir şekilde videoyu çok uzatmayacak şeyler çizmeye çalışacağım. E, önemli olan bu benim için. Rastgele desenler çiziyorum. Böyle yaptıktan sonra şimdi ipimizi rastgele dediğim gibi yine herhangi bir ipi alarak başlıyorum.
Bu iple başlayacağım. İşlerken e, videoya ekleme yapmayacağım işlediğim kısımları. İşleme bittikten sonra size e, bitmiş halinin üzerinde göstereceğim. Ama tabii işleme esnasında söyleyeceklerim var. Hatta bu iğneyi de kullanmayayım. Ben sizin bildiğiniz e, mor iğneyi kullanayım. Kafanız karışmasın. Evet, e, bunu aldım. Püf noktalarını şimdi bahsedeceğim size. İğne nakışı hazır. Ben burada yaptığım, bu tokada yaptığım kısımda ters kısmını kullandım. Yani pofidik kısmını kullandım. İşlediğim yüzünü değil. Bunu yaparken şu kısımlarda pofidikliklerin eşit olduğunu görüyorsunuz zaten. Eğer ki çok kabarık bir toka istiyorsanız, yapı olarak daha böyle dolgun bir toka istiyorsanız şuradaki iğne ayarından iğnenizin ayarını arttırmanız gerekiyor. Temelde ben genelde beş altı gibi kullanmıştım diğerinde, diğer tokada. Ama bunda yedi sekiz yapacağım ki pofidik dolgun bir görüntü olsun. Şimdi yaparken bunu anlayacaksınız. Arzu ederseniz on iki de yapabilirsiniz. Yani burada tamamen size kalmış bir şey bu. Ben başlıyorum işlemeye. Normal batırdım iğnemi. Bir dakika. Ve böyle ilerliyorum. Deseni dediğim gibi tamamen kafama göre çizdim. Hiçbir özelliği yok. Diğer anlattığım videolarda anlattığım gibi işleme yapıyorum. Hiçbir değişikliğe gitmedim. Standart, düzgün bir şekilde hepsinin aynı boyda olacağını düşünerek işlememi yapıyorum. Şimdi bu pembe kısım bittikten sonra size e, duruşunu göstereceğim. Diğerlerinde e, şey yapmama gerek yok. Nakışı göstermeme gerek yok. Zaten nakış işlemeyi biliyorsunuz. Punch nakışının nasıl yapıldığına dair bilginiz var. E, yoksa da eğer benim e, diğer videolarımı izleyip bunun nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Elimden geldiğince e, anlatmaya çalıştım. Ben burada e, Cotton Gold ip kullanıyorum. Merak eden varsa eğer. Marka olarak Alize Cotton Gold. İğnem Minakarin. İğne ayarım sekiz civarında, sekiz ile on arasında.
Ama iğne ayarı tamamen size kalmış bir şey. Yani daha az pofidik, daha düz bir şey istiyorsunuzdur. Ee, o yüzden daha az ayar kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde daha iyi yapabildiğimi düşünüyorum. Yani pofidik olacağını düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Şimdi şu kısımda çevireceğim, şimdi yaptığımı göstereceğim. Evet. Burası benim tokamın e, ön kısmı olacak. Yani yapıştırmayı arkaya yaptığım için burası pofidik kısmı olacak. Bence bu doku çok güzel. Ben devamını da işledikten sonra size bunu nasıl toka yaptığımı anlatacağım. Evet, e, işlememizi bitirmek üzereyiz. Bu tarz nakışlarda dikkat etmemiz gereken şey, pofidik kısmı kullanacağımız için e, bütün e, ilmeklerin eşit olması gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? İğne ayarımızla yapıyoruz. İğne ayarımızın aynı boyutta olması lazım ki arkaya baktığımız zaman hepsi tek bir e, ebatta olsun. Bunları sonra temizleyeceğiz. Ee, ön, onun için iğne ayarınızı mutlaka sabit tutmaya çalışın ve iğnenizi dibine kadar batırmanız gerekiyor. Yani şu şekilde şöyle bir nakış yapamazsınız. Olmaz. Arkada bozukluk olur. Onun için şöyle tam bir adım batarak dibine kadar nakışınızı tamamlayın. Aksi takdirde dediğim gibi eğri büğrü bir arka kısım olur ve o da sizin işinizi görmez. Yani özellikle e, pofidik kısmı kullanacaksanız, hani bir nebze burayı kullanacaksanız problem olmaz ama onda da üst kısımda da potluk olabiliyor bazen. Öyle olmasını istemiyorsak düzgün bir şekilde e, nakışımızı yapmamız lazım. Şimdi bu nakış bittikten sonra ben size toka e, nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Ama şöyle bir durum da var. Bu yaptığım mantıkla sadece toka değil, broş, e, buzdolabı süsü, e, bardak altlığı gibi veyahut rozet gibi şeyler yapabilirsiniz. E, hatta e, ben birkaç şey daha planlıyorum bununla ilgili. Mesela mousepad yapabilirsiniz. Veyahut e, aynı mantıkta başka bir şeyler yapabilirsiniz. Hani e, duvar panosu yapacaksınızdır. Kasnak kullanmak istemiyorsunuzdur. E, bu şekilde kasnaklarınızı aynı zamanda kapatıp e, o tarz bir duvar süsü haline de getirebilirsiniz. Hepsini e, bu birazdan anlatacağım şekilde tamamlayabilirsiniz. Size kalmış. Ben şimdi nakış bittikten sonra e, bunu toka haline getireceğim. İsteyen farklı şekillerde uygulayabilir.
Nakışı tamamladık. Ben iğneyi ve diğer aparatları uzaklaştırıyorum. Sonra yapmam gereken şu. Şu fazlalıkları kesiyorum. Önemli olan bütün iplerin aynı boyutta olması. Sonra yapıştırma işlemine geçeceğiz. Toka yapmak için öncelikle kasnaktan çıkartıyorum bunu. Sonrasında tamamen çıkartacağım kasnaktan. Ama ben fazlalık ipleri de kesiyorum ki e, yapıştırma esnasında elime ayağıma dolanmasın diye. Sonra size şöyle bir şey anlatacağım. Evet, bu noktada şöyle ilerliyoruz. E, kasnaktan bunu tamamen çıkartacağız. Şöyle çıkartalım. Sonra çevresinde iki üç santim kumaş kalacak şekilde keseceğiz. Tabii ben bunu yapmadan önce şunu da yapıyorum. Bundan çıkartayım tamamen, öyle anlatacağım. Şu kısımda iplerin birbirine girdiği noktalar oluyor. Onları bu şekilde ay- ayırıyorum birbirinden. Ucu sivri bir şeyle ayırabilirsiniz. İğne ucuyla yapabilirsiniz. E, veyahut makasın ucuyla yapabilirsiniz. Ben şu an öyle e, ilerliyorum. Şimdi bu şekilde düzelttikten sonra bu kısımları düzeltiyoruz. Şimdi arka kısma geçeceğim. Arka kısımda biz burayı yapıştıracağımız için öncelikle kumaşın etrafında şöyle bir boşluk kalacak şekilde kesiyoruz. Önce çizeyim sizin görmeniz adına. Sonra bu çizdiğim yerlerden keseceğim. Bu noktada fazlalık kumaşı alıyorum. Böyle bir e, ürün elde etmiş olacağız. Sonrasında bunları şuralardan kesiyorum. Aralıklı bir şekilde.
Sonrasında şu şekilde ilerleyeceğiz. Burayı yapıştırdıktan sonra bunları böyle kapatıyoruz içine doğru. Şöyle şu kısmı da kapatalım. Kenarları en son kapatabiliriz. Bu kısmı tamamladıktan sonra zaten bunun şu kısmı çok çok önemli değil. Çünkü üzerine keçe yapıştıracağız. Şu şekilde. Ondan dolayı bu keçeyi bir kesiyorum ben bunun boyutunda. Tabii önceden ölçmedim. Burada tamamen göz kararıyla bunu yapacağım. Üzerine komple yapıştırıcımı sıkıyorum. Sonra şu şekilde bunu üzerine yapıştırıyorum. Sıfıra sıfır yapmaya çalışıyorum. Çünkü diğer kumaşı da kapatsın komple ve yaptığımız nakışın da sökülmemesi adına onu da kapatsın istiyorum. Birazdan fazlalık kısmını keseceğim. Yapıştırma işlemini tamamladık. Zaten bütün kısım bitti. Burayı da tamamladık. Sonra toka kısmı kalacak. Toka kısmında da aparatımızı kafamıza takacağımız şekilde, gerçi çok yön önemli bir şey değil ama eğer ki siz yönü önemli bir şey yapıyorsanız, kafanıza ters durmasını istemiyorsunuz, E, tokayı takış yönünüze, yani e, tokayı kullanış yönünüze göre bunu düzenleyebilirsiniz. Kafaya genelde şu şekilde takıldığı için desenin üzerinde düz bir şekilde böyle durması gerekiyor. Ben o öncelikle bunun üzerine yapıştırıcımı sıkıyorum. Sıcak silikon kullanıyorum bunları yapmak için. Ama soğuk silikonla yapan da var. Farklı bir yapıştırıcı tutuyorsa o da olabilir. O konuda çok bilgim yok. Şimdi bunun üzerine şunu şu şekilde yapıştıracağım. Tamamdır. Bunu düzen, düzenli bir şekilde tuttuğumuzda nakışımız ve tokamız tamamlandı. Dediğim gibi nakış esnasında e, şu şekilde karışıklıklar olabilir. Onları düzeltebilirsiniz. Ama ben çok rahatsız olmadım bundan. Dokusunu da çok sevdim. E, bu uzunluk ideal bence tokalar için. Siz de bu uzunlukta yaparsanız bence daha rahat kullanırsınız diye düşünüyorum. Daha rahat derken daha dolgun durduğu için daha güzel görünür. Tamamen size kalmış bir şey. Ben böyle sevdim. Ee, söylemek istedim. Küçük detayları tabii tekrardan yapıştırabilirsiniz. Ben şimdi öyle yapacağım. Tokamız hazır. Bu şekilde. Ee, tokanın yaptığımız bu keçe yapıştırma mantığıyla bardak altlıkları da yapabilirsiniz. Ben şimdi size yaptığım bir örneği göstereyim. Şu şekilde. Bunu ben işledim. İşledikten sonra yine aynı bu şekilde etrafından kesip ardına e, sıvı silikonla bu keçeyi yapıştırdım. E, amacım da bardak altlığı yapmaktı. Bunun boyutunu küçültüp broş halini de getirebilirsiniz. Yani daha küçük ebatlarda nakışlar işleyip onların arkasını da aynı sistemle kapatabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili genel olarak toka, bardak altlığı, broş ve kasnak dışında kasnaktan çıkarttığınız nakışları nasıl sergileyebileceğinize dair birkaç ipucu vermek istedim bu şeyde videoyla. Başarılı olmuştur umarım. Beğenirsiniz. E, yaptıklarınızda beni etiketlerseniz Instagram'dan e, mutlu olurum yaparsanız eğer. E, merak ettiğiniz soruları da sorarsanız çok sevinirim. Hani yardımcı olayım, diğer videolara başlık bulalım. E, güzel bir şekilde ilerleyebiliriz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir klasik olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın.